Merhaba herkese iyi haftalar. Tüpraş günlük grafik. Geçen hafta anlatmıştım. Bu 190 civarında yukarı uzayan fitiller vardı. Mum dizisi olarak iyi değildi. Yani bunu geçen hafta bütün neredeyse pek çok senette anlattım. Bu haftada hepsi aşağı gitti. Yani <clears throat> bir miktar olsa güç kaybettiler. Ya kimisi çok kaybetti, kimisi az kaybetti. Tüpraş aslında az kaybedenlerden. Yani burada hala 20 ortalamanın üstüne haftayı kapatmayı başardı. 178,5 20 ortalama, 179.2 Cuma kapanışı. Şimdi önümüzdeki hafta 168.8 takip edilir. 178.5 takip edilir mi? Yani şimdi buralara kadar geldiyseniz bilmiyorum. Yani tabii yine takip edilir aslında. Altında kapanışa bakılır. Teknik olarak bakılır kapanış yapmadığına. Ama yani çok yakın olduğu için belki 168.80'de buna 169 diyelim. 169'da takip edilebilir. 169 kopmaya başlarsa aşağıda bir ara destek olarak 162.5 var. O alan kopuyorsa bir daha 144'e doğru uzayan bir derin bir alan var. Destekler böyle. Şimdi buradan sonra tabii önce 193, 194 üstüne bir hareket görmek toparlayıcı olur oldukça. Ama tabii 200 kırılmalı yani. 200 kırılırsa burada bir heyecan var. 200 kırılmadıktan sonra kısa vade için çok büyük bir heyecan yani zor. Piyasa oraya bakacaktır. 200 lira çünkü orada satıldı. Yani 200'ün üstünde doların da düşmesiyle beraber çok sert satıldı. Onun için 200 lirayı tekrar aramak lazım. Hacimler aslında kötü değil 3 gündür. Yani satıcılarla aslında alıcılar burada yenişemiyorlar. Yani <coughs> özür dilerim. Geçen hafta bir miktar çekildi. Bu bant tutmaya devam etti. Birileri var 170 civarlarında, 178, 177, 176 buralarda o piyasa bir şekilde diri tutuyor Tüpraş'ı. Yüksek montanlı satışlar geliyor gördüğüm kadarıyla. Fakat alıcılar da geliyor. Bunu karşılayabiliyor. Bu kıymetli aslında. Yani henüz böyle tam kırılan bir grafik olmadı. 52.5 RSI. Yani tabii görünüm itibariyle kendi ortalamasının altında negatif. MACD'ye baktığınız zaman o da sat kesmiş. Tabii o da negatif. MACD ve RSI negatif. Ama 20 ortalamanın veya dediğim gibi kabul ederseniz 50 ortalamanın üstünde olduğu için 168.8'in üstünde olduğu için 169 olarak takip edebilirsiniz. Henüz çok büyük bir anlam ifade etmiyorlar diyelim bunlara da. Söylenebilecek herhalde başka bir şey var mı diye bakıyorum dikkatimi çeken ama herhalde yok. Herkese iyi haftalar.